Arkadaşlar hepinize tekrar selamlar. Evet, bugün sizlerle ilginç bir konuyu tartışacağım. Belki de diyeceksiniz ki ya nereden çıktı bu? Hikaye anlatıcılığı. Evet, hikaye anlatıcılığının akademiyle ne ilgisi var diye düşünenleriniz oluyordur şu anda. Gelin bu bağlantının ne olduğunu, hikaye anlatıcılığının akademiyede ne kadar önemli olduğunu birlikte inceleyelim. Ne dersiniz? Hikaye anlatıcılığı bir terim aslında. Belki duymuşsunuzdur bunu. Aslında bunun manası insanların deneyimleri veya duygularını bir şekilde diğer insanlara aktarması. Öyle değil mi? Peki akademiya ile bunu nasıl ilişkilendirebiliriz? Aslında sadece akademiyayla değil. Bakın, Neil Armstrong aya, ilk ayak bastığında çok büyük bir olaydı bu. Ve NASA'nın fark ettiği bir şey vardı. Neil Armstrong iyi bir hikaye anlatıcısı değildi. Şu anda Mars'a planlar yapılıyor ve Mars'a yapılan planlarda seçilen astronotlarda hikaye anlatıcılığı özelliği aranıyor. Bakın bu özellik Mars'ta gidecek ilk insan için çok önemli. Çünkü bize orayı anlatması gerekiyor. Yani biz orayı göreceğiz belki ama o zamanlar biliyorsunuz Neil Armstrong'un Ay'a ayak bastığı zamanlar siyah beyaz televizyonlar vardı ve çoğumuz radyodan dinledik o zamanlar. Çünkü televizyon çoğu kişide yoktu Türkiye'de. E şimdi dünya radyodan dinlerken iyi bir hikaye anlatıcısı olsaydı Ay'ı bize yaşatırdı ama onu yapamadı Neil Armstrong maalesef. Ve yapamadığı için NASA bunu çok büyük bir boşluk olarak gördü ve Mars'a gidecek olan ekipte artık bu özelliğin de kesinlikle bulunmasını istedi. Hikaye anlatıcılığı bizim günümüzde de biliyorsunuz sosyal medyada da çok çok önemli bir yer katıyor. Dedim ya, deneyim ve duyguları aktarma yolu. E ben bakın bu videolarda da onu yapıyorum. Deneyimlerimi ve duygularımı size aktarmaya çalışıyorum. Bunu ne kadar iyi yapabilirsem o kadar iyi hikaye anlatıcısıyım diyebiliriz. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Bakın projede yazarken de hep söylüyorum. Bana en güzel yazılmış projeyi getirin. Bana en güzel yazılmış bilimsel makaleyi getirin. Ben onlarda da boşluklar, bozukluklar bulurum. Sizler de bulursunuz arkadaşlar. Çünkü ideal dediğimiz şey yoktur. Yani idealin zaten anlamı odur. Hani kimyada da konuşuruz ya, ideal gazlar deriz.
İdeal gaz diye bir gaz yoktur, öyle bir şey yoktur. Olduğunu düşünürüz yani, böyle olsaydı. Sürtünmesiz ortam gibi yani, anlatabiliyor muyum? İdeal gaz olmayan yani. Ama amacımız o, nihayetimiz o. Keşke olsa ve o oluyormuş gibi düşünerek hesaplamaları yaparız ki aynı öyle de bir proje yazarken, bir makale yazarken ideal şeklinde yazarız. En mükemmeli şeklinde yaparız. Fakat o en mükemmelin de bir mükemmeli muhakkak vardır. Onun da bir mükemmeli vardır ve bu sonsuza kadar gider. Ha, buradan mesela benim konuşmam kimisine göre iyi gelir, kimisine göre güzel gelir, kimisine göre çok güzel gelir. Ama bunun hiç sonu yoktur. İstediğim kadar ben güzel konuşayım, ondan daha güzeli muhakkak vardır. Aynen sizin de öyle olacak. Yazdığınız projelerde, makalelerde istediğiniz kadar güzel yapın. Her zaman daha güzeli yapılabilir. Ama bunun bir limiti olmalı. Belirli seviyeye geldiğiniz zaman artık diyeceksiniz ki tamam, bu güzellik yeter. Artık dergiye göndereyim ya da TÜBİTAK'a göndereyim projemi demeniz lazım. İşte aynı öyle de hikaye anlatımında bir kişi çok güzel bir şeyler anlatıyor ve sizi etkiliyor olabilir. Ama onu iyi incelerseniz onda bile birçok eksiklikler bulabilirsiniz. Bu da normaldir zaten. Dolayısıyla siz kendinizi en iyi şekilde, ideal şekilde nasıl yapabilirim diye tartmanız gerekiyor ve kendi duygu ve düşüncelerinizi nasıl en iyi şekilde karşı tarafa verebilirim diye kendinizi tartıp bir aynaya bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynaya bakıp ya ben bu dersi nasıl daha iyi anlatabilirim? Bakın çoğunuz eğer bu videoyu izliyorsanız akademik hayata adım atmışsınız demektir. Akademik hayata adım atan insan ders verecektir. Öğrenci yetiştirecektir. Şimdi bu ders ver-, verirken, öğrenci yetiştirirken duygu ve düşüncelerinizi iyi anlatamazsanız, iyi bir hikaye anlatıcısı olamazsanız eğer tam başarılı bir akademisyen olamazsınız. Hikaye anlatıcılığı bunun için çok önemlidir. Bakın biz bunun için etkili sunum teknikleri diye bir eğitim düzenlemiştik. Ömer Yıldırım Beyefendi ile birlikte yapıyorduk o eğitimleri ki hala devam ediyoruz. Kendisi hem oyuncu hem yönetmendir. Ben olayın teknik yönte-, yönlerini, yani bir PowerPoint, prezi nasıl hazırlanır, renkler, fontlar nasıl kullanılabilir bunları irdelerken Ömer Bey ses nasıl kullanılır, nefes nasıl kullanılır, sahnede nasıl hareket etmeliyiz, mimikler nasıl kullanılır, bunların teknikleri ve pratiğini yaptırtıyor.
Ve böylelikle etkili bir konuşma sağlanıyor. Bakın sizin anlattığınız şeylerin hepsi doğrudur. Çünkü siz o konunun uzmanısınız. Bir yerde yüksek lisans yapıyorsanız yüksek lisans konunuzu sizden iyi bilen yoktur. Doktora yapıyorsanız doktora yaptığınız ya da tıpta uzmanlık yapıyorsanız tıpta uzmanlık yaptığınız tezinizi sizden iyi bilen yoktur arkadaşlar. En doğrusunu siz biliyorsunuz. Fakat doğru bilmek başka bir şeydir. Bu doğruyu söyleyebilirsiniz bakın. Ben de söylerim, anlatırım. Ama etkili olamadıktan sonra bu anlattığım hiçbir işe yaramaz. Etkili konuşmak, etkili konuşmak çok önemlidir. Hikaye anlatıcılığı bu sebeple akademide çok çok önemlidir. Nasıl NASA Mars'ta şu anda Mars'a göndereceği adamın hikaye anlatıcılığını çok önemsiyor ise arkadaşlar, sizler de eğer akademiyadaysınız, akademisyenseniz lütfen hikaye anlatıcılığı yani etkili konuşma konusunda kendinizi yetiştirmeye bakın. Bakın dediğim gibi bunun en mükemmeli yoktur. Bunun gibi olacağım diyemezsiniz. Çünkü her bir iyinin daha iyisi vardır. Şu anda çok güzel anlatıyor olabilirsiniz siz konuları. Çok etkili de anlattığınızı düşünebilirsiniz. Ama inanın ondan daha etkili de yapabilirsiniz. Bunun sonu yok. Dolayısıyla bu gözle bakmanızı rica ediyorum ve hikaye anlatıcılığı konusuna önem vermenizi rica ediyorum. Bu ne için önemli? Hikaye anlatıcılığı eğer güzel yaparsak ve etkili şekilde dersleri anlatırsak biz öğrencilerimizi daha kaliteli yetiştirebiliriz. Öğrenciler daha kaliteli yetiştirdiği zaman ülke daha çok kalkınacaktır arkadaşlar. Çünkü bizim şu andaki tek sorunumuz bence kalite. Hiçbir yerde kalite kalmadı. Dikkat edin. Etrafınıza bakın. Üniversitedeki hocalardan tutun. Yani normal diğer yerlere de bakarsanız bir kalite eksikliğini göreceksiniz. Bu kalite eksikliğini tekrar yerine getirmek ancak donanımlı insanların altındaki insanlara o donanımı aktarmasıyla tekrar yerine gelecektir. Bu videoyu izliyorsanız ben inanıyorum ki siz donanımlı insansınız ya da donanımlı olmak istiyorsunuz. Onun için izliyorsunuz bu videoyu. Yoksa neden izleyesiniz? E, eğer bu videoyu izliyorsanız, buraya kadar da izlemişseniz bence doğru yerdesiniz. Yapmanız gereken şimdi bu donanımı benden sonrakilere nasıl aktaracağımın da derdine düşmeniz. Lütfen bunu da iyi bir düşünün. Bunu da analiz edin. Neler eksik? Acaba benim sesim mi eksik? Sesim arka ta arkasındaki adama kadar gitmiyor mu? Yani bir salon düşünün. Salonun en arkasındaki adam sesimi benim duyuyor mu diye tartın. Ya da cümleleri düzgün kullanıyor muyum? Bazı cümleleri yutuyor muyum? Ne, ne bileyim dudaklarım mesela tembel, dudak tembelliği diyoruz. Dudak tembelliği var da konuşamıyor muyum? Bunlar eğer varsa bunların hepsinin çözümü var arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes ama herkes eğitilebilir.
Ben de dahil. Bakın ben hala Ömer hocamı izleyerek belirli eğitimler alıyorum. Ondan bir şeyler kapmaya çalışıyorum. Bak burayı yanlış yapmış diyorum. Bir dahaki videoda onu düzeltmeye çalışıyorum. Bu eğitimin dediğim gibi sonu yok, süresi yok. Devamlı eğiteceğiz kendimizi, birbirimizi. Dolayısıyla siz de şimdiden başlayın. Ve bu eğitimleri ya da bu, bu gibi eğitimleri almaya çalışın. Çalışın ki o donanımınızı, o birikiminizi sizden sonrakilere en doğru şekilde etkili anlatın. Hikaye anlatıcılığı bazı bölümlerde gerçekten çok önemli. Hani edebiyattır veya sosyal bilimlerde çok önemli olabilir. Ama sadece gördüğünüz gibi o bölümlerde değil. Fen bilimlerinde, tıpta çok çok önemlidir. Akademisyenin her bölümünde bence hikaye anlatımı çok önemli olduğu için ayrıca bir ders açılması gerekiyor. Etkili sunum nasıl yapılır, etkili anlatım nasıl olmalıdır diye ayrı bir dersin kesinlikle olması şart ve o dersi geçmeyene doçentlik bile verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için başlığı atarken doçent olmadan önce hikaye anlatıcısı olun dememin sebebi o. Çünkü eğer hocaysa artık onun etkili bir şekilde bilgisini aktarıyor olması gerekiyor. Sesi nasıl kullanacağınızı, diyaframı nasıl kullanacağınızı öğrenin. Etkili bir sunum nasıl yapılır bunu sindire sindire öğrenirseniz inanın sosyal çevrenizde dahi bu olay değişecek ve siz sadece bir anlatıcı olmayacaksınız sosyal çevrenizde, etkili bir anlatıcı olacaksınız ve insanlar size o gözle baktığı için sosyal statünüzü de muhakkak etkileyeceğini düşünüyorum. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu gibi içerikleri istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Evet, hikaye anlatıcılığı üzerinde elimden geldiği kadar kısaca durmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.